Ortaçağ Su Sistemi Modern şehirlerden daha iyi mi çalışıyordu? Paris'te bir modern apartman dairesinde oturuyorsunuz. Musluktan su içmek istiyorsunuz ama suyun tadı klor kokuyor, rengi bulanık. Su faturanız astronomik rakamlar. Kış aylarında borular donuyor, yaz aylarında su kesintisi yaşanıyor. Şehrin altyapısı sürekli onarım gerektiriyor ama hiçbir zaman tam olarak düzelmiyor. Şimdi zaman makinesine binip on üçüncü yüzyıl Siena'sına gidiyorsunuz. Şehir merkezindeki bir çeşmeye yaklaşıyorsunuz. Temiz, berrak, soğuk su akıyor. Bu su on beş kilometre uzaktaki dağlardan yerçekimi gücüyle geliyor. Sistem yedi yüz yıldır kesintisiz çalışıyor. Hiç elektrik kullanmıyor, pompa gerektirmiyor, minimal bakım gerektiriyor. Ve şaşırtıcı bir şekilde hala modern mühendislerin hayranlık duyduğu bir verimlilikle işliyor. Bu karşılaştırma abartılı gelebilir ama arkeolojik kanıtlar, mühendislik analizleri ve tarihsel belgeler gösteriyor ki Orta Çağ su sistemlerinin bazı yönleri modern sistemlerden gerçekten daha üstün olabilir. Bu unutulmuş mühendislik harikalarına dalmadan önce tarihin teknik başarılarını keşfetmekten hoşlanıyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve bunun gibi daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda kendi şehrinizin su sistemi deneyimlerini paylaşarak geçmişten günümüze bu teknik evrimi birlikte değerlendiriyor olmamızın ne kadar öğretici olduğunu belirtin. Roma mirasının Ortaçağ uyarlaması. Ortaçağ su sistemlerini anlamak için önce Roma mirasından bahsetmek gerekiyor. Romalılar inanılmaz su kemerleri inşa etmişti ama imparatorluğun çöküşüyle bu sistemler bakımsız kaldı. Ortaçağ mühendisleri bu eski sistemleri restore edip geliştirdi. Ancak önemli bir fark vardı. Romalılar görkemli, dev yapılar inşa ederken Ortaçağ mühendisleri daha verimli, sürdürülebilir çözümler geliştirdi. Roma su kemeri kilometrelerce uzunlukta yüzlerce işçi gerektiren dev projeydi. Orta Çağ versiyonu daha kompakt, daha az malzeme kullanan ama aynı işlevi gören akıllı tasarımlardı. Segovia'daki Roma su kemeri bugün turistik yapı olarak duruyor ama işlevsel değil. Oysa Siena'daki Orta Çağ su sistemi hala aktif konumda. Bu, Orta Çağ mühendislerinin sürdürülebilirlik konusundaki ustalığını gösteriyor. Orta Çağ mühendisleri sadece restore etmekle kalmadı, sistemi geliştirdi. Filtre mekanizmaları ekledi, basınç düzenleme sistemleri kurdu, kış koruması sağladı. Roma sisteminin modern adaptasyonu yapıldı. Yerçekimi gücü.
Sonsuz enerji kaynağı. Ortaçağ su sistemlerinin en büyük avantajı yerçekimine dayanmasıydı. Hiç elektrik, pompa veya mekanik güç gerektirmiyordu. Tamamen doğal fizik kurallarıyla çalışıyordu. Sistem şöyle işliyordu. Yüksek rakımlı dağlardan veya tepelerden su toplanır, özenle hesaplanmış eğimli kanallardan şehre taşınırdı. Eğim o kadar hassas ayarlanırdı ki su ne çok hızlı akar ne de çok yavaş akar. Modern hesaplamalara göre Orta Çağ mühendisleri mükemmel eğim oranları bulmuşlar. Kilometrede bir üç metre düşüş ideal kabul ediliyor. Orta Çağ sistemleri tam bu aralıkta. Bu hesaplamaları modern bilgisayar simülasyonları olmadan sadece deneyim ve gözlemle yapmışlar. Modern pompalı sistemlerle karşılaştırıldığında yerçekimi sisteminin avantajları çok net. Sıfır enerji maliyeti, minimum bakım, arıza riski çok düşük, sessiz çalışma, sınırsız ömür. Modern pompalar ortalama on beş yirmi yıl dayanıyor. Ortaçağ sistemleri yedi yüzden fazla yıldır çalışıyor. Paris'teki modern su pompalarının yıllık elektrik maliyeti milyonlarca euro. Siena'daki ortaçağ sisteminin enerji maliyeti sıfır. Bu fark uzun vadede astronomik rakamlara ulaşıyor. Filtre sistemi, doğal temizlik. Ortaçağ su sistemlerinin şaşırtıcı özelliklerinden biri de doğal filtrasyon mekanizmalarıydı. Modern kimyasal arıtma olmadan temiz su sağlıyorlardı. Sistem şöyle çalışıyordu. Su kaynağından şehre giderken çeşitli filtreleme katmanlarından geçiyordu. İlk aşamada kum ve çakıl katmanları kaba partikülleri tutuyordu. İkinci aşamada kil tabakaları daha ince kirleri süzüyordu. Üçüncü aşamada aktif kömür gibi doğal absorbentler koku ve tadı iyileştiriyordu. Canterbury'deki Ortaçağ Manastırı'nda bu sistemin kalıntıları incelendi. Üç aşamalı filtrasyon sistemi modern laboratuvar testlerinde yüzde doksan beş saflık sağlamış. Modern kimyasal arıtma olmadan bu başarı inanılmaz. Ayrıca sistemde durgunluk havuzları vardı. Su bu havuzlarda yavaşlar, ağır partiküller dibe çöker, güneş ışığı doğal dezenfeksiyon sağlardı. Modern ultraviyole arıtmanın ilkel versiyonu. Modern sistemlerde klor, flor ve diğer kimyasallar kullanılıyor. Bu kimyasallar suyu dezenfekte eder ama tat ve koku problemi yaratır. Uzun vadeli sağlık etkileri tartışmalı. Ortaçağ sisteminde tamamen doğal arıtma, kimyasal yok. Basınç yönetimi, akıllı mühendislik. Ortaçağ mühendisleri su basıncını yönetmede modern mühendislere rakip ustalık göstermiş.
Yüksekten gelen suyun aşırı basınç yaratmasını engelleyen sistemler geliştirmişler. Basınç kırma mekanizmaları kullanılmış. Belirli noktalarda su küçük şelalelere dökülür, basınç doğal olarak düşerdi. Bu hem borulara zarar vermeyi engelliyor hem de suyun oksijenle temasını artırarak kalitesini iyileştiriyordu. Ayrıca farklı yüksekliklerdeki mahalleler için farklı hatlar kullanılmış. Alçak mahalleler ana hattan doğrudan beslenir. Yüksek mahalleler ise özel yükseltme sistemleriyle sağlanırdı. Modern zonlama sisteminin atası. Bolonya'daki Ortaçağ su sisteminde otuz iki farklı basınç bölgesi tespit edilmiş. Her bölge kendi içinde optimize edilmiş. Modern mühendisler bu tasarımı inceleyince şaşırmış. Bilgisayar simülasyonları olmadan nasıl bu kadar optimal sistem kurmuşlar? Modern sistemlerde elektrikli basınç pompaları kullanılıyor. Arızalandığında su kesilir. Bakım pahalı, enerji tüketimi yüksek. Ortaçağ sisteminde mekanik basınç yönetimi, tat arıza riski minimal, bakım basit, enerji sıfır. Kış koruması. Donmayan borular Ortaçağ, Kuzey Avrupa'sında kış ayları sert geçerdi. Modern ısıtmalı borular olmadan sistemin donmasını nasıl engellemişler? İlk yöntem derinlik. Borular donma seviyesinin altına gömülmüştü. Toprak altında sıcaklık nispeten sabit kalır, donma riski azalır. Modern hesaplamalara göre ideal derinlik bir nokta iki bir buçuk metre, ortaçağ sistemleri tam bu derinlikte. İkinci yöntem sürekli akış. Su durduğunda donar. Hareket halindeyken donması çok daha zor. Sistem tasarımı sürekli akışı garantiliyordu. Şehir kullanmadığı zaman bile su taşma havuzlarına akıyor, sistem hiç durmuyor. Üçüncü yöntem malzeme seçimi. Kurşun ve bakır borular kullanılmış. Bu metaller iyi ısı iletkeni, toprak sıcaklığını içeriye taşıyor. Modern plastik borular yalıtkan olduğu için içindeki su kolayca donuyor. Dördüncü yöntem hava boşlukları. Kritik noktalara hava cepleri bırakılmış. Su donsa bile genişleme için yer var, boru patlamıyor. Modern genleşme tankları yüzlerce yıl önce keşfedilmiş. Modern şehirlerde her kış boru patlamaları yaşanır, su kesintileri olur, onarım masrafları astronomik. Ortaçağ sistemlerinde kış problemleri minimal, donma hasarı nadir. Dağıtım ağı, demokratik erişim.
Ortaçağ su sistemlerinin sosyal yönü de önemliydi. Zengin fakir ayrımı olmadan herkesin temiz suya erişimi vardı. Kamusal çeşmeler stratejik noktalara yerleştirilmişti. Her mahallede, her meydanda en az bir çeşme vardı. Kimse evinden beş dakikadan fazla yürümeden suya ulaşabiliyordu. Modern şehir planlama prensipleri yedi yüz yıl önce uygulanmış. Çeşmeler sadece işlevsel değil, aynı zamanda sosyal merkez işlevi görüyordu. İnsanlar su almak için gelir, komşularla sohbet eder, haberler paylaşırlardı. Modern apartman yalıtımında kaybolan toplumsal etkileşim orada vardı. Bazı zengin evlerde özel su bağlantısı olsa da kamu çeşmeleri hiçbir zaman ihmal edilmedi. Çünkü sistem tasarımında sosyal adalet ilkesi vardı. Su temel hak olarak görülüyor, parayla sınırlanmıyordu. Modern sistemlerde su faturaları gelir eşitsizliğini yansıtıyor. Fakir mahalleler bazen su kesintisi yaşarken zengin mahalleler havuz dolduruyor. Orta Çağ sisteminde böyle bir adaletsizlik yoktu. Bakım ve sürdürülebilirlik. Orta Çağ su sistemlerinin uzun ömürlü olmasının sırrı akıllı bakım stratejisindeydi. Sistem tasarımı bakım kolaylığını göz önünde bulundurmuştu. Kritik noktalara erişim kapıları konmuş, temizlik için özel mekanizmalar tasarlanmış. Modern sistemlerde boru patladığında yol kazılır, trafik felç olur. Orta Çağ sisteminde bakım kapağı açılır, problem çözülür, yol bozulmaz. Düzenli temizlik programı vardı. Özel görevliler yılda iki kez tüm kanalları temizlerdi. Çöken tortular çıkarılır, hasarlı kısımlar onarılırdı. Önleyici bakım anlayışı modern planlı bakımdan yüzyıllar önce uygulanmış. Malzeme kalitesi de önemliydi. Taş kanallar, kurşun borular, bakır bağlantılar. Tümü yüzyıllar dayanacak kalitede. Modern plastik borular otuz kırk yıl dayanır. Sonra değiştirilmesi gerekir. Ortaçağ borularının birçoğu yedi yüz yıldır hala kullanımda. Modern problemler. Modern su sistemlerinin ortaçağ sistemlerinden bazı açılardan daha kötü olmasının sebepleri var. İlk sebep hız. Modern şehirler çok hızlı büyüdü. Altyapı planlama takip edemedi. Ortaçağ şehirleri yavaş büyüdü. Her genişlemede su sistemi özenle planlandı. Modern aşırı kentleşme kaliteyi feda etti. İkinci sebep kısa vadeli düşünce. Modern sistemler otuz kırk yıl dayanacak şekilde tasarlanıyor çünkü daha uzun vadeli yatırım ekonomik olarak mantıklı görülmüyor. Ortaçağ mühendisleri nesillerden nesile düşünüyordu. Üçüncü sebep karmaşıklık. Modern sistemler elektrik, pompalar, kimyasal arıtma, bilgisayar kontrol çok karmaşık. Her bileşen arıza riski. Ortaçağ sistemleri basit, az parça, az arıza. Dördüncü sebep maliyet baskısı. Modern inşaatlarda tasarruf için kalite düşürülüyor. Ucuz malzeme, hızlı yapım, sonradan problem.
Orta Çağ'da kalite öncelikteydi çünkü sistem yüzyıllar dayanacaktı. Beşinci sebep bilgi kaybı. Orta Çağ mühendisliği zanaatkarlıkla aktarılırdı. Usta çırak ilişkisi vardı. Modern mühendislik teorik, uygulamadan kopuk bazen. Pratik bilgelik kayboldu. Hijyen ve sağlık. Ortaçağ su sistemlerinin sağlık üzerindeki etkisi de önemliydi. Temiz su erişimi hastalıkları azaltıyordu. İyi su sistemine sahip şehirlerde kolera, tifo gibi su kaynaklı hastalıklar daha az görülüyordu. Floransa ve Siena gibi gelişmiş su sistemli şehirlerin sağlık kayıtları kötü su sistemli şehirlerden daha iyi. Modern hijyen standartları elbette çok daha yüksek. Klorlama, ultraviyole arıtma, sürekli test, modern başarılar. Ama Orta Çağ sisteminin doğal arıtma yöntemleri de kendi zamanı için etkiliydi. İlginç olan şu, bazı modern şehirlerde su kalitesi problemli. Eski borulardan kurşun sızması, kimyasal kirliliği, yetersiz arıtma. Modern problemler. Orta Çağ sisteminde kimyasal kirliliği yok, borular kaliteli malzemeden, arıtma doğal. Sürdürülebilirlik ve çevre çevre açısından Orta Çağ sistemleri modern sistemlerden çok daha sürdürülebilir. Karbon ayak izi sıfır, hiç elektrik kullanmıyor, hiç yakıt tüketmiyor, hiç sera gazı salınımı yok. Modern pompalar muazzam enerji tüketiyor, karbon salınımına katkıda bulunuyor. Su israfı minimal. Sistemde sızıntı az, aşırı tüketim yok. Modern sistemlerde su kaybı yüzde yirmi ila otuz olabiliyor. Ortaçağ sisteminde yüzde beş altında. Doğal kaynak koruması. Su kaynakları özenle korunuyor, kirlenmesine izin verilmiyor. Havza yönetimi modern çevre biliminden yüzyıllar önce uygulanmış. Geri dönüştürülebilir malzemeler. Taş, kurşun, bakır, tümü doğal. Geri dönüştürülebilir. Modern plastik borular çevre felaketi. Geri dönüşüm zor. Teknoloji ve basitlik. Ortaçağ su sistemlerinin başarısının özü basitlikte yatıyor. Karmaşık teknoloji yerine akıllı tasarım kullanmışlar. Yerçekimi en güvenilir güç kaynağı. Asla bitmez, arıza yapmaz, bedava. Modern elektrikli pompalar sürekli arızalanır. Enerji kesilirse su kesilir. Pasif filtreler en güvenilir arıtma. Bakım minimal, kimyasal yok, yüzyıllarca çalışır. Modern kimyasal arıtma sürekli izlem gerektirir. Dozaj hatası sağlık riski. Taş kanallar en dayanıklı altyapı. Korozyon yok, çürüme yok, yüzyıllarca dayanır. Modern plastik borular otuz yıl sonra değişmeli, büyük maliyet. Bu basitlik aslında ileri mühendisliğin kanıtı. Gerçek ustalık, karmaşık problemi basit çözümle çözmektir. Ortaçağ mühendisleri bu ustalığa sahipti.
Sonuç: Geçmişten öğrenmek. Ortaçağ su sistemi daha mı iyiydi? Sorusunun cevabı karmaşık. Bazı açılardan evet, bazı açılardan hayır. Modern sistemlerin avantajları: kapasite, hijyen standartları, güvenilir arıtma, geniş kapsama alanı. Bunlar göz ardı edilemez. Ortaçağ sistemlerinin avantajları: sürdürülebilirlik, enerji verimliliği, uzun ömür, basit bakım, düşük maliyet. Bunlar da değerli. İdeal yaklaşım: Modern hijyen standartları artı ortaçağ sürdürülebilirlik prensipleri. Modern bilim artı ortaçağ zanaatkarlığı. Yeni teknoloji artı eski bilgelik. Bu mümkün mü? Evet. Bazı modern yeşil şehirler ortaçağ prensiplerini yeniden keşfediyor. Yerçekimi sistemleri, doğal filtrasyon, uzun ömürlü malzemeler tümü modern sürdürülebilir tasarımda yer alıyor. En önemli ders: İlerleme her zaman lineer değil. Bazen geçmişte kaybettiğimiz bilgelik bugünün problemlerine çözüm olabilir. Orta Çağ su mühendisliği bu bilgeliğin mükemmel örneği. yedi yüz yıldır kesintisiz çalışan Siena su sistemi hala orada sessizce akıyor. Modern mühendisler hayranlıkla izliyor. Belki de gerçek ilerleme bu eski ustalığı modern bilimle birleştirmekte yatıyor.